Sıkıntılar Allah'ım.
Sallaya sin tahtada
Dertleri gider Allah'ım. Sen Rahman ve Rahimsin ya Rab.
sin
Sen bizi istikamet üzere nasip eyle ya Rab.
hazır.
Şu an dualara amin diyenleri de nasip eyle ya Rab. Belki bugün şu dünyada son günüm. Belki beni dinleyen kardeşlerimden bu dünyada son günleri olanlar var. Ümmeti Muhammed'e merhamet eyle ya Rab. Selamet eyle Allah'ım. İstikamet nasip eyle ya Rab. Hedefi olan, gayesi olanlardan eyle ya Rab. Şu kardeşlerim radyoları başına geliyorlar. Bir feyiz alır mıyım, bir bereket gelir mi diye. Oysa ben şurada 2,5 saatimde bir faydam olmazsa yarın mahşer günü sen bizim saatlerimizi aldın, sen bize bir fayda vermedin, senin bize bir faydan olmadı derlerse, halkın vaktini niye israf ettin derlerse ne derim bilmiyorum.
Denen kimler göçer sonu ani
Eğer gönüllere inemiyorsan, eğer bir insana faydam olmuyorsa, eğer bir insanın kurtuluşuna vesile olamıyorsam, vay halime, eyvah bana, vay bana,
sonun girmiş gir sallaya binersin ta
vay haline haktan uzak olan gönlün vay haline,
kara top
yabancı ruhun vay haline, kimsizin vay haline, kimliksizin vay haline,
mısın? Musallaya
Allah'ı bilmeyenin vay haline,
tahtadan
Muhammed'sizin vay haline, Kur'ansızın vay haline, Kabe'sizin eyvah haline.
kar hazır
Ağlatacaklar kabirde, ağlatacaklar öbür tarafta, ağlatacaklar, ağlayacağız.
musal sinta
Nasıl ağlamam?
kar
Defterlerin sol taraftan verildiği yerde nasıl ağlamam?
söyle
Kitapların ters taraftan aktığı yerde nasıl ağlamam? Sürün cehenneme dediği yerde nasıl ağlamam?
sin tahtadan
Bilmiyorsun, bunlar senden sonra ne halt karıştırdılar dendiği yerde nasıl ağlamam?
mısın söyle
Sizi bizi ağlatacaklar. Boş verin, sizi bizi boş verin. Resulullah'ı ağlatacaklar. Ağlatacaklar seni ya Resulallah. Ağlatırsam seni affeyle ya Resulallah. Bağışla.
Bağışla beni ağlatırsam seni, affeyle ya Resulallah. Eyvah dünya aldattı. Eyvah dünya bizi aldattı. Aldananlara merhamet eyle ya Rab. Ya Resulallah, aldananlara merhamet eyle. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Sultanlar sultanısın efendim. Bir çarelere sultansın efendim. Divan-ı ilahide selametsin efendim. Sen Ahmed-i Mahmud-u Muhammed'sin efendim. Hak'tan bize sultanı muhabbetsin efendim. Kapında ümmet et. Ümmetliğe kabul eyle. Kovarsan hangi kapıya gidelim?
Ansızın
Sen bizi kabul etmezsen kim bizi kabul eder?
mısın söyle dostum, cek
İsa peygamber mi? Musa aleyhisselam mı? Nuh aleyhisselam mı? Davud aleyhisselam mı? Kime gidelim? Kime gidelim ya Resulallah?
elinden baş götürecek neyin var ki
Ayaklarına kapanalım. Kime gidelim ya Resulallah?
senin, amelinden başka senin. Yatırırlar musallaya, binersin
Oysa sen hep ümmeti diye ağladın. Sen hep ümmetin diye ağladın. Bugün senin ümmetini katlediyorlar ya Resulallah.
söyle.
Senin ümmetinin kızlarını, namusları payidar oluyor ya Resulallah.
Binersin,
Mescitleri bombalıyorlar ya Resulallah.
girersin kara toprağa, hazır mısın?
Beşikteki yavruları katlediyorlar ya Resulallah. Bizim dualarımız, bizim feryadımız belki yetişmiyor. Sen yetiş bize ya Resulallah. Rabbim Allah, dinim İslam dedikleri için birçoğu katlediliyor. Sen bu ümmetin günahları için ağladın. İhtimal zinakarlara ağladın.
Bu
İhtimal içki içenlere ağladın.
alemler gelip
Öyle zannediyoruz, haram helal bilmeyenlere ağladın.
nice ağa nice
Yoktan yere cana kıyanlara ağladın.
sonunda kabire
Bizim şu kötülüklerimizi görüp hüzün hüzün yaşadın.
ağa
Bizim yüzümüzden için burkuluyor, iki büklüm oluyordun.
top
Ama işte biz buyuz ya Resulallah.
sonunda
Belki bugün ağladık, ağlattık.
girmiş
Allah bize öyle bir yol nasip eylesin ki peygamberi ötede ağlatmayalım. Cebrail aleyhisselam'ı ağlatmayalım. Mikail aleyhisselam'ı ağlatmayalım.
Hazır mısın söyle dostum? Yatırırlar musallaya, binersin
Yakma Allah'ım bizleri yakma.
ata,
Bizim yüzümüzden Resulümüzü ağlatma.
toprağa
Affet Allah'ım, bizi de affet.
mısın?
Bizim yüzümüzden Ebu Bekir'i, Ömer'i, Osman'ı, Ali'yi, Hamza'yı, Musab'ı ağlatma.
Aya binersin dana,
Ağlatma Allah'ım. O ağlayan gözlerden güller bitir ya Rab.
kara toprağa
Şu bayram günleri gelip geçti.
mısın?
Küçücük yavrular bomba seslerinden, kurşunlardan her biri bir yana kaçıştı.
Sallaya
O yetimler, o garipler, boynu bükükler kaldıkça Resulullah gözü yaşlı.
kara toprağa hazır mısın?
Ağlayan gözlerden gül bitir. Güller bitir ya Rab. Allah'ım çorak bağlarımız gülistana dönsün. Şu çorak bağlar artık gülistana dönsün ya Rab. Günahlar bitsin Allah'ım. Seni razı edecek işler yapmayı bize nasip et Allah'ım. Ümmetin gözyaşlarını dindir Allah'ım. Bizlere birlik, bizlere beraberlik nasip et Allah'ım. Cennetini, cemalini nasip eyle. Camiye bir kere gidenleri bile, hayatında bir kere sohbet dinleyenleri de mahrum etme ya Rab. Şu kalpleri yumuşat Allah'ım. Kalpleri yumuşat Allah'ım. İman nuruyla doldur ya Rabbi. Ya Rabbi kısası kıyamete bırakma. Allah'ım kısas kıyamete kalmasın.
Sızla Azrail gelir, mısın söyle,
Bu zalimlerin bu yaptıklarını yanlarına bırakma ne olur Allah'ım. Resulullah'ın hatırına, Mısır topraklarında gelip geçen Yusuf peygamberin hatırına,
götürecek amelinden başka senin götürecek neyin var ki? Amelinden başka senin, amelinden başka senin. Yatırırlar musallaya, binersin tahtadan ata, girersin kara toprağa. Hazır mısın söyle dostum? Yatırırlar musallaya, binersin tahtadan ata, Gidersin kara toprağa, hazır mısın söyle dostum.